Evet, herkes bilinçli. GDO'dan bahsediyorlar ama bu bilinçli olmak galiba bile bile o cehenneme yürümek gibi bir şey. Çünkü çok seçeneğimiz yok gibi. Nedir aslında GDO?
Efendim, insanoğlu bazı şeyleri yapmaya başladığı zaman bir bakmış şöyle, ben bu dünyanın hakimiyime doğru düşünce değişmeye başlamış. Ondan sonra ama ikiye ayrılmışlar. Bir grup demiş ki hayır, mevcut olanlarla biz götüreceğiz. Çünkü mevcut olanlar hakikaten gelenekten gelen neyse o. Diğer grubun içerisinde ise iki farklı kavram var. Bir tanesi bilimciler efendim. Bilimciler bilime duçar olmuş, bilime tutkun olmuş insanlardır. Bunlara bilimseldir deyip bir şey verdiğiniz zaman hayatta sorgulamazlar, yerler efendim. Ve yedikleri <laughs> zaman da bunu üstelik övgüyle de karşılarlar. Yani bakınız, insanların açlığı var, biz bunları gidereceğiz ama bugüne kadar olmayan insan açlığı bugünden sonra mı bu ürünler sayesinde gidecek? Afrika'ya gidenler bile anlatıyorlar efendim. Diyorlar ki burada bir kamp var, açların toplandığı kamp. 10 kilometre ileride zaten kahve plantasyonu var diyorlar. Yani mümbit bir toprak. Afrika'da öyle kurak murak falan bir yer değil. Siz bunu elinizle yaratırsanız kahve daha karlıdır. O zaman onların orada aç kalmasına müsaade edebilirsiniz. Bunu bir şekilde temel alıp GDO, GDO diye, çünkü ellerinde bir yeni oyuncak çıktı. Bir biyo moleküler sistemin içerisine müdahale edebileceklerini anladılar. Genine oynarız dediler, onu yerleştiririz dediler. Mesela pirincin içerisine A vitamini yerleştirdi. Güzel kardeşim, pirincin içine niye A vitamini yerleştiriyorsun? İhtiyaç varsa ayrıca ver. Genin içine sokarsanız, çünkü pirinç pirinç olmaktan çıkıyor ve bu sefer bünyesinde başka şeyler, ağır metal tutmaya başlıyor örneğin. Bu tür şeyleri yaptılar, sonra baktılar bu iş olmuyormuş. En son ne oldu? Geçen bayram içerisinde biliyorsunuz efendim, 110 bilim insanı GDO dünya için gereklidir diye alakasız bir şekilde bir metni imzaladılar. Bu metni nereden imzalandı? Hangi bilimciler yaptı bunu? Majestelerinin emrinde miydiler? Bunu bilmiyoruz ama eninde sonunda GDO'ya karşıyız.